Size Minecraft'ta bayağıdır uğraştığım bir dünyamı gösteriyorum. Evet, burada böyle bir adam var.
Ve mükemmel
Arkadaşlar ben bunda bayağıdır uğraşıyorum. Bak inanın bana, tamam mı arkadaşlar? Ben bu dünyada işte bayağıdır uğraşıyorum arkadaşlar. Oyunu falan da bitirdim. Arkadaşlar evet.
Bir arabam nokta com'dan bir dakikada teklif'i gördüm.
Ben, ben işte bayağıdır buralarda takılıyorum.
Hemen cebine gelsin.
Oyunu da bitirdim işte arkadaşlar. Ben öylesine takılıyorum.
Rehber.
İşte bu dünyamı göstereyim dedim ben.
Ekranlarını yol gösteren ve seyahat planı yapmak isteyenlere yardımcı olan programı Rehber T R iki ekranlarında sizinle buluşuyor.
Ben arkadaşlar şöyle göstereyim. Arkadaşlar ben işte bu oyunda hatta bakın arkadaşlar şuraya da elektrikle içeri girebilmek için yer yaptım.
Mert Savaş. Nerede ne Nerede konaklanır, ne alınır, nereler gezilir sorularına rehberle cevap bulacaksınız. Mert Savaş'ın sunumuyla Rehber yeni bölümüyle yarın T R iki'de.
Evet arkadaşlar bakın böyle. Sonra buraya iniyorum ve sonra aşağı inebiliyorum.
İyi, senin en değerli yatırımın.
İşte arkadaşlar dünyayı göstereyim dedim ya.
Vitamini egzersizi bol, kasayı az tutmalı.
Arkadaşlar bu arada nasıl yaptım bunların hepsini bir günde diye sorarsanız bir günde değil.
Sigortam sağlık sigortası yaptırmalı. Çok avantajlı fiyatlardan yararlanmalı.
Ben bu dünya için bayağıdır uğraşıyorum.
Anneler çok sabırsız.
Arkadaşlar hiç mod falan yok.
Mışıl mışıl.
Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim mod olmadığını.
Her anımızda yanımızda olmak, keyiflerimizi birlikte
Şurada bir tane mod var da bunu ben kullanmadım bunu bunda. Evet arkadaşlar bu bu dünyada o mod yok.
Anneler çok yemek harcar. Aman aç kalmayın, okula da geç kalmayın.
Evet.
Anne çok acıktım. Gel anneciğim, kahvaltı hazır.
Gün batımı.
Burada güzel kızım.
Oh.
Anneler çok enerji harcar. Siz hepiniz.
Ana ana. Güneş tutulması oldu.
Anneler çocukları için çok şey harcar. Ama harcadıkça birikir. Merhaba, çocuklarım için bir kumbar hesabı açtırmak istiyorum. Sıcacık sevgisi ve şefkatiyle desteğini hiç esirgemeyen, her zaman hayatımızı kolaylaştıran annelerimize İyi ki varsınız.
Evet arkadaşlar. Bana para ver.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Bana para ver.
Yemek sepetiyle keyifler daha da yerine gelsin diye keyfin adı Sepette yüz elli.
Gel. Gel.
Sepette yüz elli koduyla Köfteci Yusuf, Little Caesar Pizza, Pasaport Pizza, Diner ve daha birçok restorandan favori yemeğini yüz elli T L indirimle hemen söyle.
Gel. Gel oğlum gel. Evet arkadaşlar. Ben bu dünyayı hiçbir arkadaşımla kasmadım. Tek başıma. Can deseniz Can'la bu oyunu oynayamıyorum. Eymen deseniz Eymen hiç Minecraft oynamıyor. Ben işte tek başıma yaptım. Ama biraz kardeşimle yapmış olabilirim. Ama yine de bir yap.
Anneler Bırakın odalar tozlu değil, mutlu olsun. Sağlam ve güvenli bir dünyaya çilek çocuklar keşfederek oynayabilir.
Arkadaşlar bir dakika ya, ben bir şey unutmuşum gibi.
Prebiyotik içeren Aptamil Çocuk Devam Sütü, İçeriğindeki D vitaminiyle bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler.
He doğru, ben bayağıdır çakmak yapmadım. Arkadaşlar bir ara çakmak yaptım.
İki vitamin,
Sonra o çakmak şey gücü bitti arkadaşlar.
Anneler Günü'nde bir hediye annenize, bir hediye size. Çünkü Barbie'den satılan herkese fakir buharlı temizleyici hediye.
İşte biliyorsunuz ya, çakmağın gücü falan var. Belli bir yere kadar kullanabiliyorsun çakmakları.
Anneler Gününüz kutlu olsun. Var benim. Annelerin bir numaralı tercihi Aptamil. İçeriğindeki D vitaminiyle bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler.
Evet, şöyle yapalım. Şöyle.
Bahar Denizi ürünlerini
Evet arkadaşlar. Bir de kova yapalım.
arasında dört litre Pebbles sulu bakım deterjanı çeşitleri yirmi dokuz lira doksan beş kuruşa Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Değil mi? Aa, çünkü obsidiyene ihtiyacım var. Arkadaşlar bir saniye sonra.
En koyu sohbetlerin kalbinde,
Evet. Arkadaşlar ben portal yapmaya çalışacağım.
güzel anıların kalbinde, koşuşturmaların kalbinde, teknolojiyle hayatın kalbinde.
Arkadaşlar bu oyunu eminim ki sizin aralarınızdan oynayanlar var mı?
Yeni Nissan Qashqai ile yeterince sürüşte başka bir seviye.
Garden oraya hiç gittiniz mi arkadaşlar? Ben hiç gitmedim.
Alışılmışa meydan oku. Yeni Nissan Qashqai şimdi sınırlı sayıda bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin beş yüz T L'den başlayan fiyatlarla.
I would this and they
Lop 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 lop, sihir hayata başlar. Anneler Günü'ne özel ikinci ürüne yüzde kırk indirim Flo'da. Lop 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 lop.
Arkadaşlar bu arada bayağıdır video atmamamın sebebi buydu.
Tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Evet. Ve bayağıdır bu dünyaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani bu dünyadaydım ben bayağıdır işte.
İşte sanki var. Haydi!
Şimdi en sonunda pat bu ev çıktı ortaya. Sonra işte geldim madenleri yaptım.
Ekleriniz size güveniyor. Siz de bu güveni boşa çıkartmayın arkadaş. Ben bilmem eşim.
Yaptım şeyleri işte.
Her akşam T V iki'de.
Boş kaldığım zamanlarda video fikri arıyordum. Ve en sonunda az önce aklıma geldi.
Hadi birikimlerine yüzde elli getiri. Hadililer birikimlerini yüzde elli getiri oranıyla değerlendirdi.
Ben neden yaptım dünyanın videosunu çekmiyorum?
Sen de hemen süper vadeli hesap aç.
Vay aklımı kim dedim ve yaptım.
Bu fırsatı kaçırma.
Bu nedir ama? Yapay zeka kullanarak biz yapıyoruz. Antonio, Tom ve robot geliştiriyoruz.
Arkadaşlar bu altı dakika olduğu için bu shorts olmayacak, ondan eminim.
Başarılı ve birlikte ve daha onlarca projemiz var.
Arkadaşlar size bir clutch yapayım da görün görün.
Bunlar Milli Eğitim Bakanlığı'na
Senin
Senin var? Senin niye bedrock, bedrock kılıcın var? He?
Hı?
Niye bedrock kılıcın var?
O nedir item bilmiyorum.
Netherite kılıcın var?
Çünkü ben bu dünyada bayağıdır oynuyorum ve bunları yaptım.
Ne? Netherite Netherite setin, setin var mı? He?
İyi mi?
Netherite
Var.
ne yani?
Hani ben bu dünyada bayağıdır oynuyorum ya yine.
Göster. Aha. Lan. İki kola çakmağın da var bile. İki suyun da var.
Evet. Tamam hadi usta.
Sen bu dünyada bayağıdır, bayağıdır oynuyor musun?
Evet. Hadi arkadaşlar. Üç dediğimde bir, iki, üç. Geronimo! Geronimo!